İstanbul Üniversitesi'nde bir hocamız var, İbrahim Çeşmeli. Bunun İskitlerde, Hunlarda, Göktürklerde Din ve Sanat adlı bir kitabı var. Onu da getirecektik fakat yurt dışında olduğu için bu ay getiremedik. Onu on iki Mayıs'taki çalıştayımıza ya da panelimize davet ettik. Bu orada da bu geçişi arka arkaya anlatacak. Ayrıca inançları da birbirlerine geçişi anlatacak. İskitlerin inancıyla Göktürklerin inancının da birbirinin aynısı olduğunu anlatacak. Bir de Mehmet Bayraktar Hoca'nın Medler ve Türkler diye bir kitabı var. Birçok arkadaşımız bilir. Orada ilginç konular var. Onlardan bir tanesi şu. Med dili ve alfabesini on dokuzuncu yüzyılda Avrupalı bilginler okumaya kalkmışlar. İlk okuyanlardan bir tanesi Fransız dil bilimci Jules Oppert. Önce okuyamamış, gitmiş kendi ifadesiyle Arap, Aramice, Hint, Avrupa dilleriyle vesaire okumaya çalışmış, okuyamamış. Arkasından gitmiş üç sene Macarca, Fince çalışmış. Sonra gelmiş okumuş ve bin sekiz yüz yetmiş dokuz yılında Paris'te Fransızca yayınladığı eserinde diyor ki Med dili, kitabın adı Med Dili ve Alfabesi. Kendi yazdığı Fransızca kitabın. Diyor ki Med dili Sakaca, İskitçe, Türkçedir. Şimdi bunu bir kenara koyalım. Devamında işte İngiliz Rawlinson, Alman Baron Bunsen, Martin, Lennon, Mart bir sürü insan onun izinden gitti. Aynı şekilde aynı bulgulara ulaştılar. Bu Persepolis yazıtları, İran'daki Darius yazıtları daha doğrusu, milattan önce beşinci yüzyılda dikilmiş. Şimdi bizim İskit tarihiyle ilgili genelde bilgilerimiz Herodot merkezli, Herodot tarihi merkezli ve bu milattan önce işte beşinci altıncı yüzyıllarda yazıldığı kabul ediyoruz ve İskitlerin tarihi de işte Homer'in Pontiye bozkırlarında kımız içen ısrak sütü sağan atlılardan bahsetmesi milattan önce dokuzuncu sekizinci yüzyıllarda başlıyor. Milattan sonra ikinci yüzyıllarda bitiyor. Yani İskitlere bir on asır vermişler. Aslında bu doğru değil. Neden doğru değil? İskit tarihini tabi yazılı belge aslında yok diyoruz ama aslında var. Öyle bir çalışmamız da var. Şimdi Osman Karatay Hoca ile Ege Tarih Bölüm Başkanı birçoğunuz tanıyor. Geçen yıl İzmir'de bir çalıştay düzenlemeyi düşündük. Sonra yapamadık. Belediyelerin negatif tavrı yüzünden. Hocama dedim ki, hocam sizden bir talebimiz var Ön Türk Akademisi olarak. Nedir dedi. Dedim ki Babilli tarihçi Bresus'un yazdığı üç ciltlik bir dünya tarihi var. Bunu İskenderiye Müzesi'ne koymuş ve bu Bresus tarihinde Medler Babil ülkesini işgal etmişler. Med İran'da, Babil'de Basra Körfezi'nin ucunda, yani Bağdat'ın güney tarafında Basra Körfezi'ne seksen kilometre mesafede eski Babilon medeniyetinden bahsediyorum. Babil ülkesini işgal etmiş ve uzun süre işgal devam etmiş. Mehmet Bayraktar Hoca'nın eserlerinde bu işgalin seksen yıldan fazla sürdüğü belirtiyor. Bu işgal bittikten sonra Babililer Med işgalinden kurtuluş için Kasım ayı, Lagos dedikleri Kasım ayında beş gün süren bir şölen yapıyorlar. Babililer Medlerden kurtuluş için beş gün süren şölen yapıyorlar. Ve bu eserin yazıldığı tarih milattan önce iki bin dört yüz seksen altı. Yani dört bin beş yüz seneden fazla. Bu eser İskenderiye Müzesi'ne konulmuş. Fakat muhtemelen oradan Vatikan almış. Ancak Osman Karatay Hoca'nın belirttiğine göre bu esere atıf yapan birçok tarihçi var. Zamanın ünlü tarihçileri. Bu atıf yapılan eserlerin en az kitabın yarısını yaşattığını söylüyor Osman Karatay Hoca. Ben dedim ona ki hocam, normal bir insanların gidip bu eserleri bulması, yazıldığı dilde anlaması, bunu çevirmesi mümkün değil. Siz bir iki tane öğrencinizi buraya doktora çalışmasına yönlendirirseniz, bu yazılan eserleri hangi dilde yazılmışsa bir araya getirip toplarsanız, bir kitap yapar, bir aspirin gibi yaparsanız, İskit tarihi beş bin yıl geri gider. Med tarihi de beş bin yıl geri gider. Ve bazı Avrupalı bilginler İskitler Med'dir, Medler de İskit'tir diye yazmış. Zaten dil aynı. Başka bir belirteç de son olarak ekleyeyim. Şimdi milattan sonra ikinci yüzyılda İskitler bitti deniyor. E peki milattan sonra beşinci altıncı yüzyılda İstanbul'daki Doğu Roma Devleti, yani Bizanslar diye bildiğimiz devlet, Türk Kağanlığı'yla yani Göktürklerle temas kuruyor ve Göktürklere elçi gönderiyor. Ve elçilere mihmandar olarak İstanbul'da yaşayan İskitleri götürüyorlar. Bak İstanbul'da beşinci altıncı yüzyıllarda İskitler yaşıyor. Hani ikinci yüzyılda bitmişti bunlar? Ve gittiği yerde Göktürk Kağanlığı'nın dili İskitçe. Oradan mektuplar İskitçe gelip gidiyor. Evet, saygılarımı arz ediyorum. Herhalde anlaşılmıştır.